Merhabalar arkadaşlar. Telegram soru çözüm grubuma gelen şöyle güzel bir soru var. Hemen inceleyelim bu güzel geometri sorusunu. Şimdi alfaya 2 alfalık açı bilgisi verilmiş. 90 derece 8. Şu iki kenar birbirlerine eşitliyor arkadaşlar. Şuradaki x kenarı soruluyor. ABD'nin de bir üçgen olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi bakın, eğer ki bir geometri sorusunda bir orta nokta varsa %90'dan fazlası için söylüyorum arkadaşlar. Soruyu çözmek için diğer orta noktayı da sizin oluşturmanız gerekir. Yani bunu yaptığınızda çok daha kısa bir şekilde soruları çözebileceksiniz. Ne demek istiyorum? Bakın D noktası BC'yi ortalıyor. Benim öyle bir orta nokta daha oluşturmam gerekiyor ki şu 8 birimlik kenarını kullanacağım. Hem de bu orta noktayı kullanacağım. Peki nereden nasıl oluşturabilirim? Aklıma şöyle bir çözüm geliyor arkadaşlar. E'yi diyorum ki şöyle birazcık uzatsam mı? Ne kadar uzatayım? Tam olarak BE kadar. Haydi geldim buraya da F dedim. Yani BE eşittir EF'yi yakaladım. Peki bunu yaptıktan sonra hadi geleyim şuradan F ile de C'yi birleştireyim. Yani şurada bir orta taban oluşturdum. O zaman ED 8 ise FC'nin 16 birim olduğu açıktır arkadaşlar. Benzerlik 1'e 2 orandan. Şimdi dikkat. Bakın aslında benim burada oluşturduğum orta noktayla sorunun başına vermiş olduğu şu dik bilgisini de kullanmış oldum. Bir çizimde iki bilgi kullanmış oldum arkadaşlar. Yani güzel bir çizim oldu. Şimdi bakın. Yani ben burada A ile F'yi birleştirirsem o zaman dik gelmiş ikiye bölmüş. Yani şu üçgen ikizkenar bir üçgen olacaktır. O zaman şu mavi kenarımda x olacaktır arkadaşlar. Dikkat, ikizkenar üçgen dedik. O zaman 2 alfa ise 2 alfa olmalı. Yani şurası arkadaşlar alfa olacaktır. Devam edelim. Şimdi dikkat. Biz şunun için ne söyledik arkadaşlar? Bir orta taban var. Benzerlikten 1'e 2 oran olduğunu söyledik. Yani aslında şu arkadaştan şu arkadaşın paralel olduğunu söyleyebiliriz. ABD'nin sorunun başında üçgen olduğunu söyledik. O zaman AD de FC'ye paralel olur. Yani şurada bakın bir Z var. Gördünüz mü Z'yi? Paralellikten gelen Z. O zaman şurada da hatta şöyle bir Z de uygulayabiliriz. Hatta şunu yapmak çok daha mantıklı. Çünkü bakın şurada bir alfamız var zaten. O zaman hemen geleceğim. Şuraya da alfayı yazacağım. Ne elde ettik? Şurada da bir ikizkenar üçgen elde ettik. AFC üçgenine iyi bakın. O zaman alfanın gördüğü 16 ise alfanın gördüğü de 16 olmalı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.